Evet arkadaşlar, cebirsel ifadelerde çarpma işlemi ders anlatım videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ne görmüştük? Bir önceki videolarımızda, daha doğrusu son iki videoda cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemini görmüştük. Cebir karolarıyla nasıl yapılır bunu modellemiştik. Soru çözümünü yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ise ne yapacağız? Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi ile devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir tanımımızı yapalım arkadaşlar. Bir doğal sayı ile cebirsel ifadeyi çarparken, ifade çarpılırken doğal sayı ile cebirsel ifadenin doğal sayı ile cebirsel ifadenin katsayısı çarpılır ve değişken önüne yazılır. Şimdi daha önceki zaten videolarımızda da zaten buna değinmiştik arkadaşlar. Şimdi hemen hatırlayacaksınız. Tanımımız ne diyor? Doğal sayı ile cebirsel ifadenin katsayısı çarpılır. Şimdi ben size şöyle bir şey desem. 4 çarpı 2x artı 6 desem. Zaten daha önceki cebir karolarıyla soru çözüm videosunda da bunu defalarca yaptık. Ama burada da üzerinden geçmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle ne diyor? Doğal sayı ile cebirsel ifadenin katsayısı çarpılır. Bakın doğal sayı, cebirsel ifadenin katsayısı çarpılır. 4 kere 2 8 ve değişkenin önüne yazılır. Bakın burada da x var değişkenimiz değil mi? 8. Aslında biz burada ne yaptık? 4 ile 2x'i çarptık. Yani 4 tane 2x kaç x yapar? 8x. Daha sonra tekrar dağıtma işlemine devam ediyorum. Artı 4 kere 6 24 şeklinde hemen çarpma işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Örnek. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. 4 çarpı 3x artı 2. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce doğal sayımızla bilinmeyen öndeki katsayıyı çarpıyorum. 4 kere 3 12. Hemen bilinmeyenin önüne yazıyorum. Değil mi? 4 kere 2 8. Bakın çarpılmış hali bu. Bir sonraki örneğimize geçelim. Örnek. Eksi 4 veya eksi 3 diyelim bu sefer. Eksi 3 çarpı eksi 3x eksi 3 diyelim. Bakın. Doğal sayı ile bilinmeyen öndeki katsayıyı çarpıyorum. Yani eksi 3 ile eksi 3'ü çarpıyorum. 3 kere 3 9. İki tane farklı işaret, yani iki tane aynı işaret bana artıyı vermez mi arkadaşlar? Demek ki burası artı 9. Önünde de x var zaten. Devam ediyorum. Eksi 3 ile eksi 3'ü tekrar çarpıyorum. İki tane aynı işaret bana artıyı verir. Artı 3 kere 3 9. Demek ki neymiş arkadaşlar? Benim eksi 3 çarpı eksi 3x eksi 3 işlemimin sonucu 9x artı 9'muş. Gördük mü arkadaşlar? Bir sonraki sorumuza geçelim. Örneğimiz şöyle bir şey olsun. 6x eksi 4 çarpı 8 olsun. Bakıyorum arkadaşlar. Parantezimin dışında bir çarpım şeklinde 8 var değil mi? Bakın doğal sayıyı x'in önündeki, yani bilinmeyen önündeki katsayıyla çarpıyorum. 6 çarpı 8 x, 8'i eksi 4 ile çarpıyorum. Bunun önünde gizli bir artı var. İki tane farklı işaret bana neyi verirdi arkadaşlar? Eksiyi verirdi değil mi? Eksi 4 kere 8 32. 6 kere 8 48. X eksi 32 çıkar benim sonucum. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir sonraki örneğimize geçelim. Örneğimiz şöyle bir şey olsun. Eksi 7 veya eksi 7 demeyelim arkadaşlar. Eksi 4a eksi 5. Böyle bir şey olsun. Bakın. Bu öndeki eksi ne demek? Biz eksiyi nasıl içeriye dağıtacağımızı görmüştük. Değil mi? Bakın burada bir artı var. İki tane farklı işaret bana eksiği verir. 4a'nın kat işareti artık eksi oldu. Burada bir eksi var. Burada bir eksi var. İki tane aynı işaret bana artıyı verir. 5'in işareti artık artı oldu. Yazıyorum, düzenliyorum arkadaşlar. Eksi 4a artı 5. Gördük mü arkadaşlar? Zaten daha önceki derslerimizde anlattık x'i nasıl içeri göndereceğimizi. Parantez dışında eksi varsa içeriye dağıtıyorum. Dağıtacağımızı zaten anlattık. Artı varsa hiçbir şekilde karışmıyorum. Parantez içindeki sayılar aynen parantez dışına çıkar diye konuşmuştuk arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Örneğimiz şöyle olsun arkadaşlar. 10 çarpı 2x eksi 1. Dağıtıyorum arkadaşlar. Bakın. Doğal sayıyla bilinmeyen öndeki katsayı çarpılır. 2 çarpı 10. Ve bilinmeyenin önüne yazılır. 10 çarpı 1 10. Ama burada artı var. Burada eksi var. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Devam ediyorum. 2 kere 10 20 x eksi 10 benim sonucum. Devam edelim arkadaşlar. Örnek 20 çarpı 1 eksi x. Ne yapıyordum arkadaşlar? 20'yi içeriye dağıtıyorum. 20 kere 1 20. X'in işareti de artı olduğu için artı. X'in önündeki katsayı kaç arkadaşlar? Bakın burada bir gizli bir 1 var. 20 çarpı eksi 1. Eksi 20 yapmaz mı? Yapar arkadaşlar. Hemen bilinmeyeni de yerleştiriyorum. Yani neymiş arkadaşlar? 20 eksi 20 x olur benim sonucum. Devam ediyorum. Bir sonraki örneğim eksi 6 çarpı eksi x veya x demeyelim bu sefer y diyelim.
Artı 4. Bakın. Eksi, eksi. İki tane aynı işaret bana artıyı verir. X, y'nin önünde bir tane katsayı var. Gizli bir 1 var. 6 kere 1 6. Bilinmeyenim de y olduğu için hemen önüne yazıyorum. Eksi artı. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. 6 kere 4 24. Eksi 24. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Her zaman dikkat ettiğiniz gibi ben matematiği anlatırken genelde bir kurallar silsilesi takip ediyorum. Silsile şu demek. Yani bir süreç takip ediyorum. Benim belli kurallarım var. Bunları uygulamaya çalışıyorum. Ne yapıyorum? Önce işaret belirlemesi yapıyorum. Sonra katsayıları çarpıyorum. Sayıları çarpıyorum. Mesela eksi 2 çarpı artı 3. Eksi 2 artı 3. Eksi artı. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. İşareti belirledim. Bu birinci adımım. İkinci adımım ne? İkinci adımım ise arkadaşlar sayıları çarpmak. 2 ile 3 6. 2 kere 3 6. İşaretim neydi? Eksi. O zaman sonucum eksi 6 çıkar arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Örnek. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. 7 çarpı eksi 2x eksi 8 olsun. Ne yapıyordum arkadaşlar önce? Doğal sayıyla x'in katsayısını çarpıyorum. Yani 7 çarpı eksi 2. Şurada da bir x'im var. Devam ediyorum. 7'yi içeri dağıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. 7 çarpı eksi 8. Şimdi bakın burada gizli bir artı var. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. 7 kere 2 14. Burada da bir tane x'im vardı. Devam ediyorum arkadaşlar. Artı, eksi. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. 7 kere 8 7 kere 8 56. Eksi 56. Sonucum bu arkadaşlar. Yani eksi 14x eksi 56 çıkar arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim.
Örneğimiz şöyle bir şey olsun. 9 çarpı 3x eksi 1 bölü 2 diyelim. Bakıyorum arkadaşlar, hemen içeriye dağıtıyorum. X'in katsayısıyla, pardon, bilinmeyenin katsayısıyla doğal sayıyı çarpıyorum. 9 kere 3 27. X'i de hemen yerleştiriyorum. 9 çarpı 1 bölü 2. Bakın artı 9 çarpı eksi 1 bölü 2. Değil mi? Şimdi 9'un altında gizli 1 yok mu? Var. Paydasında gizli 1 var. Pay ve payda kendi arasında çarpılır. 9 kere 1 9, 1 kere 2 2. İşaretim ne? Bakın artı eksi. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Yukarıda da 27x'im vardı. Yani 27x eksi 9 bölü 2 benim sonucum olmaz mı? Olur arkadaşlar. Adım adım nasıl ilerledim? Bunu artık gördünüz. Bunu daha fazla artık adım adım nasıl ilerlediğimi belirtmek istemiyorum arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Örneğimiz şöyle bir şey olsun. Eksi 3 çarpı eksi f artı 5. Hep x olacak hali yok arkadaşlar. Bilinmeyenim f de olabilir, y de olabilir, yıldız olabilir, kutucuk olabilir, işte a olabilir, b olabilir. Bu tamamen sorunun kendisine kalmış bir şey. Bakın gizli bir 1 var. Doğal sayıyla bilinmeyenin katsayısını çarpıyorum. Eksi 3 çarpı eksi 1. Bilinmeyenimi de hemen yazıyorum. F artı eksi 3'ü içeriye dağıtıyorum. Eksi 3 çarpı artı 5. Düzenliyorum arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı, yani iki tane aynı işaret bana artıyı verir. 3 kere 1 3. F'de getirdim yanına koydum hemen. Artı eksi artı iki zıt işaret bana eksiği verir. 3 kere 5 15. Yani şöyle düzenlersek arkadaşlar 3F eksi 15 değil mi? Neden? Çünkü bakın iki tane zıt işaret bana eksiği verir. Devam edelim arkadaşlar. Örnek.
Örneğimiz şöyle bir şey olsun. Şöyle bir örneğimiz olsun arkadaşlar. 4 çarpı 2x bölü 7 eksi 3 bölü 8 olsun. Ne yapıyorduk arkadaşlar biz? Doğal sayıyla x'in önündeki katsayı çarpıyorduk. Şimdi bu şunu ele almak istiyorum. Bakın. 2x bölü 7. 2x bölü 7 şu demek değil mi arkadaşlar? 2 bölü 7 çarpı x. Çünkü şuradan geliyor bakın. Şöyle dersem x çarpı 2 bölü 7. Ne yaparsınız? Parantez paydasında gizli bir 1 vardır dersiniz. Pay kendi arasında çarpılır. X ile 2'yi çarptım 2x oldu. 1 ile 7'yi çarptım 7 oldu. Bakın 2x bölü 7. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben bunu şu şekilde ayırabilirim. Böyle ayırdığım zaman x'in katsayısı ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 7 olmadı mı? Tamam. X'in katsayısının nereden geldiğini gördük. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. X'in önündeki katsayıyla doğal sayıyı çarpıyorum. Yani arkadaşlar içeriye dağıtıyorum. 4 çarpı 2 bölü 7 x eksi dağıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. 4 çarpı 3 bölü 8. Düzenliyorum. Paydasında gizli bir 1 var. 4 ile 2'yi çarptım 8. 1 ile 7'yi çarptım 7. X de var zaten yanında. Eksi sadeleştirme yapıyorum arkadaşlar. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 1. Ne kaldı en son elimde? 1 çarpı 3 bölü 2 kalmadı mı? Evet kaldı. 1 çarpı 3 bölü 2. 3 bölü 2 demek zaten. 3 bölü 2. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunları ortak paydada yazmamız gerekirse 2 ile çarptım. 7 ile çarptım. Neden? Payda eşitliyorum çünkü. 2'yi 8x ile çarptım. 16x bölü 2'yi 7 ile çarptım. 14. Eksi 7'yi 3 ile çarptım. 21 bölü 7'yi 2 ile çarptım. 14. Ortak payda da yazalım arkadaşlar. 16x eksi 21 bölü 14 çıkar benim sonucum arkadaşlar. Gördük mü? Nasıl düzenlediğimi adım adım ne yaptık arkadaşlar? Bakın. Önce 4'ü içeriye dağıttım. X'in katsayısının 2 bölü 7 olduğunu gösterdim.
Daha sonra bir düzenleme yaptım. 8x bölü 7 eksi 3 bölü 2 çıktı. Ben bunları ortak paydada da yazabilirim dedim. 16x bölü 14, 21x bölü 21 bölü 7. En sonunda da ortak paydada 16x eksi 21 bölü 14 şeklinde buldum arkadaşlar. Son bir soru çözelim arkadaşlar. Dersimizi burada bitirelim. Örnek. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. 3x çarpı 4y bölü 3 eksi veyahut da artı olsun arkadaşlar. 8 bölü 6 olsun. 7 bölü 6 olsun. Bakın işin içinde iki tane bilinmeyenim var. Görüyor musunuz? Bunlar hiç önemli değil. Ne yapıyordum ben? Doğal sayıyla bilinmeyen öndeki katsayıyı çarpıyorum. Yani arkadaşlar 3x çarpı 4 bölü 3. Katsayı 4 değil arkadaşlar. 4 bölü 3 değil mi? Demin yukarıda nasıl olduğunu gösterdik. Çarpı y. Artı tekrar dağıtmaya devam ediyorum. 3x çarpı 7 bölü 6. En son buraya kadar geldim. Düzenliyorum arkadaşlar. 3'e böldüm 1. 3'e böldüm 1. Burada x kaldı zaten. X çarpı 4 çarpı y olmadı mı en son düzenlenmiş hali? Artı 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 1. X çarpı 7 bölü 2. Devam ediyorum arkadaşlar düzenlemeye. Burası zaten aynen böyle kalacak. 4 çarpı x çarpı y şeklinde kalacak. Neden? Çünkü bilinmeyenlerim var. Bilmiyorum ne olduğunu. O yüzden çok da müdahale etmiyorum. Artı 7x bölü 2 şeklinde düzenlenir arkadaşlar. Anlaştık mı? Nasıl düzenlediğimi? Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakın.